Ee, neredeyse Şehri Ramazan'ın bir haftası bitti. <laughs> Hadi bakalım, yeni bir menkıbeyle yine karşınızdayız. Muhammed bin Cafer isimli bir genç anlattı. Geçim sıkıntısı içindeydik. Bir gün babam, oğlum gel, İmam-ı Askeri Hazretlerine gidelim. Onun çok cömert olduğunu söylüyorlar. Bizi boş çevirmez, bir ihsanda bulunabilir dedi. Ben de, peki baba, sen onu hiç gördün mü deyince babam hayır diye cevap verdi. Daha sonra beraber yola çıkınca bana bak, beş yüz akçe verirse iki yüz akçesiyle elbise, iki yüz akçesiyle un, geri kalanla da diğer ihtiyaçlarımızı alırız dedi. Ben de bana da üç yüz akçe verse, yüz akçeyle elbise, yüz akçeyle yiyecek, yüz akçeyle de merkep alıp Kühistan tarafına gitsem dedim. İmam-ı Askeri Hazretlerinin kapısına geldiğimizde kapıya biri çıkarak babamı ve beni ismimizle çağırdı. İçeri girdik. İmam-ı Askeri Hazretleri, şimdiye kadar niye gelmediniz diye sordu. Babam da perişan halimizde gelmeye utandık dedi. Ziyaretten sonra çıkıp giderken arkamızdan hizmetçi koşarak geldi. Bir kese babama vererek, bu kesede beş yüz akçe vardır. iki yüz akçesiyle elbise, iki yüzüyle un, yüzüyle de ihtiyaçlarınızı alırsınız dedi. Sonra bana dönerek bir kesede bana verdi. Bu kesede dedi üç yüz akçe var. yüz akçesiyle elbise, yüz akçesiyle yiyecek, yüz akçesiyle de bir merkep alırsın. Yalnız Kühistan tarafına gitme dedi. Sonra meydana gelen hadiselerden oraya gitmemin benim için hiç iyi olmayacağını anladım. Kıssadan hisse.